Ne diyor? Yiğit kelimesi aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat olarak kullanılmamıştır? Yiğit, özverili, çalışkan, dürüst bir insandır. Nasıl insandı? Yiğit, özverili, çalışkan, dürüst. Burada ismi nitelediği için sıfattır. Hamza tek bir kelimeyle, tek kelimeyle yiğit bir insandı. Nasıl insan? Yine nasıl sorusunu isme sorduğumuzda cevap verdiği için B şıkkında da sıfat. D şıkkında yiğit askerler. Nasıl askerler? Yiğit askerler. E şıkkında yiğit kişiler. Nasıl kişiler? Yiğit kişiler. Burada arkadaşlar hepsinin arkasında, yani yiğit kelimesinin arkasında hep isim var. Ama C şıkkına baktığımız zaman yiğit kelimesinin arkasında ne var? Zarf fiil var. Yani dolayısıyla cevabımız Ceyhan. C'de zarf olmuştur. Nasıl davranarak? Yiğit davranarak. Yine nasıl sorusunu soruyoruz ama bu sefer C şıkkında nasıl sorusunu fiilimsiye soruyoruz. Fiilimsiye ve fiilimsiye, fiillere, fiilimsiye ve fiillere nasıl sorusunu sorduğumuzda cevap aldığımızda o zarf oluyor. İsimlere sorduğumuzda ise sıfat olur. Dolayısıyla C'de sıfat değildir. C'de zarftır. Cevabımız Ceyhan.